Tanışmadım. Hiç gitmedim yanına.
Ben tanıştım işte benim lastiği motoras onlar oradaydılar.
Ha, o mu taktı?
O takmadı da o ilgilendi.
He. Şimdi hazır gitmişken şey yaparsın. Lastiklerin durumunu sen de sorarsın abi.
Evet evet. Bayağı da sohbet etmiştik. Ya çok güzel bir hizmet vardı ya. Orada sana bir sürü soru soruyorlar. Kullanma tarzını,
Ya
yaptığın kilometreyi ona göre sana lastik sunuyorlar. Zaten iki markayla çalışıyorlardı.
evet.
Onlar da artık takma işi yapmıyorlar.
Evet.
Tamamen satış.
Evet. Yani zaten bu gideceğimiz arkadaş hakkında hiçbir kötümlük, yani kötü olumsuz bir şey duymadım daha.
Yok.
Yani ustalığı olsun, efendiliği olsun, karakteri olsun. Yani her yönden bayağı bir şey dediler yani. İyi dediler.
Evet.
Ben de o yüzden zaten hani gidiyorum oraya sorgusuz sualsiz. İnşallah biz de memnun kalacağız. Orada da gittiğimiz zaman lastik değişiminde öncesinde sonrasında da şey yaparız. Görüntülerimiz olacak. Video sonunda şey yaparız. Sizinle de paylaşacağım. En azından İzmir bölgesinde ve yakın çevrede oturanlara da şey olur yani.
Tabii.
Bilgi sahibi olmuş olurlar. Şimdi eğer yeterli bütçem olmuş olsaydı bu 18'e satan arkadaş DJI'yi Bayraklı'da. Dönüşte alo derdik, alır geçerdik.
He.
Ama şimdi olmaz. O sonra abi.
Şu an bence işini görüyor bu ya.
Aynen abi, fazlasıyla görüyor. Ya bana artısı sadece şu olacak. Şu aparatı takmayacağım yani mikrofonları da.
Evet.
Ki onun da şu anda bana bir zararı yok. Çift bataryam var. Bataryaların şarj aleti var. Yani onda sıkıntım yok yani. Bu bana fazlasıyla yetiyor şu anda. Şimdi normalde buradan giderdik ama şimdi bilmiyorum burası nasıldır bu saatte.
Valla Alaybey çift yöndür. Üç şerit gidiştir büyük ihtimalle veya geliş. İş dönüşü saat 6:47'ye geliyor.
Şimdi evet, şu anda navigasyonda bir yoğunluk da göstermiyor önümüzde ama
Belki atlattık ya o şey
o saati geçirmiş olabiliriz abi.
iş saatini geçirdik galiba.
Bir de resmi tatil öğlen başladı.
Bir de zaten resmi tatil. Çoğu yarım gün çalıştı yani.
Heh, aynen. Aynen öyle. Bu arada abi bu kadar konuşuyoruz, bu kadar anlatıyoruz da ya inşallah şu kelek yapmaz bize aynı şekilde. Oraya varınca şimdi bakacağım yani. <laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar bu konuda bilgisi olan var mı? Size onu da sorayım. İnşallah çekiyordur bu şu anda. Şimdi arkadaşlar ben 20 dakikalık döngü kaydını ayarladım. DJI Action 4 kameram, kullandığım kameram şu anda. Kamerada kayıtları açtığım zaman şimdi mesela yola ilk çıktığımdaki atıyorum Aliağa'dan çıktım, Bergama'ya vardım. Yani Bergama'dan sonraki kayıtlar var. Aliağa Bergama arası kayıtlar yok. Bunu bir türlü çözemedim. 3-4 defa başıma geldi.
Ama yani şimdi zamanlama da çok ters. Ne kadar
Yani bir de o var. Bir de artı şöyle, içerisinde 128 GB SD kart var. Mesela dünkü kayıtlara baktığımda iki tane 20 20 40, bir de evde çektiğim birkaç video vardı. Yani onlar da olsa olsa 10 dakika olsa. Bu arada çekimler 1080. Yani acaba diyorum döngü kaydı olduğu için hafıza dolu.
yani normal şartta bak büyük ihtimalle çözüldü bu problem. Normal şartta vlog videolarında döngü almaman gerekiyor.
Evet.
Döngü genelde trafik güvenlik kamerası olarak kullanılır.
Hı.
Takarsın, çalıştırırsın.
Evet.
Kartının şeyi hafızası bittiğinde başa alır. Sil baştan yapar.
Evet.
Yani bir vlog.
Evet, parça.
Benim GoPro 5'er dakikalık kliplere bölüyordu videoyu.
Benimkisi ikişer dakikaya bölüyordu.
İşte ikişer dakika çok az. Atıyorum 20 dakikalık videonda 10 tane klip çıkartıyor sana.
Hı.
Yani
Abi onu
daha rahatlarsın.
tamam, onu ayarlarda anca sadece döngü kaydına aldığın zaman yapıyor. Ben mesela evet ayarlarda o şekilde.
Olmaz. Olmaz.
Mesela döngü kaydında ben 20 dakika yaptığımda bana o 20 dakikayı şeye aldığımda, yani telefona indirirken ikişer dakikalık parça parça yapıyordu. Bak şimdi döngü kaydını kapattım ya ben. Belki yine ikişer dakika verecek, onu bilmiyorum şu anda.
Evet.
Belki de 5 dakika.
Yani DJI olduğu için bilmiyorum. Ben yani DJI
Ben de ilk defa. Aynen, ben de şimdi ilk defa deniyorum. Şimdi döngü kaydını kapattım. Maksimum yaptım. Ala'dan çıktık. Süre ne kadar oldu hatırlamıyorum şu anda da. Saate baktık gerçi orada da.
ya bir 40 dakikadır 40 dakikadır motor üzerinde şu an.
Evet, 40 dakika. Oraya vardığımızda da bakarız kaç dakika olduğuna. 20.05 mi? 20.15 mi neydi galiba çıktığımızda yola? Ya pardon, 18.
18, 18
18. Abi 18.15 ise 53 geçiyor şu anda. Şuradan da bakayım. Evet, 53 geçiyor.
dakika falan. Ya bu konuşmaların hepsi boşa gidecek.
<laughs> Aman gitmesin, gözünü seveyim.
<laughs>
<laughs> Zaten seninle kavga edeceğiz yani. Hani bir sözüm var bana. Kavga etmemiz lazım seninle.
<laughs>
<laughs>
Ya çekilsen önümden ya. Sana diyorum.
Ne diyorsun birader?
<laughs> Sen ne diyorsun ya?
Ne diyorsun? El kol hareketi yapma.
Alo. Oo, geldim bak yanına.
Alo.
Bak yanına geldim.
Alo.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Hayret bir şey ya. İlla sövelim mi?
Bak üstüne sürerim ha.
İneyim. Motordan ineyim. Üstüne mi şey yapayım? Ne yapayım?
<laughs> İyi de niye biz tanışmıyoruz değil mi?
<laughs> Yok, tanışmıyoruz. Sen kimsin?
İyi, senin mikrofon niye bende? <laughs> Mikrofonu <laughs> Hadi abi, hep yavaş geliyorsun.
<laughs> Çaktırma. Mikrofon yok. Şey vardı.
Hadi gel ya.
Şey vardı. Bir tane video var. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben hatta o adamları takdir ettim yani. Çok güzel bir video. Şimdi adam arabasında kamera açık. Önden birisi geliyor. Aç lan camı, aç, açsana lan camı, açsana camı falan. Tamam mı? Ondan sonra adam camı açıyor.
Ya.
Ha diyor, çekiyor musun beni diyor. Tamam diyor, ben de seni çekiyorum. Ne olacak diyor. Hadi diyor, ne olacak? Sonra arabanın içinde gidiyor ki birader diyor, o kullandığın kamera ne ya senin diyor. Şu diyor. Diyor. Güzelmiş ya, bakabilir miyim diyor. Bakabilirsin tabii diyor. Alıyor, ondan sonra o kameraya geçiyor görüntü. Aa diyor, çok iyiymiş ya diyor. Kaça aldın diyor. O 11 10 bin liraya mı? 10, 11 bine mi ne aldım diyor. Bana diyor satar mısın diyor. Satarım ya diyor. Kaça vereceksin diyor. Ya 12'ye vereyim sana diyor. Tamam birader diyor. Aldı 12 bin lirayı. <laughs> Aynen öyle bir şey yapmışlar.
Allah Allah. İyi camı kapatıp kaçmamış kamerayla.
Hayır ya, şey yapmışlar. Öyle kendileri ha.
Ay işte. Kurguyu farklı da yapabilirlermiş yani.
<laughs> Ama şey güzel olmuş ama tatlı bir şey.
Çık sen devam et.
Aynen çıkıyorum. Güzel bir kurguydu yani.
Evet. Benim GoPro çalışsa mikrofonla ben de yapacağım, takarım da iyi olur. İşte ben de GoPro'nun kamera mikrofon ayarı, mikrofon jack'ında bir arıza var.
Abi yani şöyle yapalım.
Görmüyor kamerayı. Mikrofon.
Bak mesela sen de çekim yapabilsen şu anda hani zaten ses kaydımız var. Anlatabiliyor muyum? Ses kaydımız var. Sen de yapardın.
Yani çekim yapıyor benim GoPro.
Hayır işte ya o zaman şey yapsana abi, çekim yap. Zaten ses kaydımız var. Sesi veririm ben sana. Sesi satarım sana abi.
<laughs>
<laughs> Satarız abi. <laughs>
Sesi satacaksın da görüntüyü de satman lazım.
Hayır.
Çünkü onu senkronize etmem lazım. Nerede konuşmuşuz?
Abi şöyle yapacağız. İkimiz aynı anda kaydı başlatacağız. Bu kadar basit. Anladın? 3, 2, 1 başla. Bu kadar. <laughs> Yani senkronize ederiz sesi, önemli değil.
Benimki devamlı şarjda olması lazım. O yüzden cebime şey takıyorum, powerbank takıyorum.
He.
Çenemde kablodan direkt aşağı iniyor.
Yani sana zarar olmuyorsa şey yapabilirsin ya. Ben mesela yedek pilim olmasa ben de mecbur yapacağım. <laughs> Evet. Bak. Hı hı. Zengin olursam abi sana bir action kamera hediye ederim.
Vallahi zarf atıyorum ben sağa sola yılbaşı hediyesi diye de kimse dikkate almıyor. <laughs>
Abi etrafındakiler fakir, ben ne yapayım?
İşte yurt dışında olsaydım hepsini tamamlardım. Türkiye'ye geldik, alım gücümüz düştü.
Evet. Abi burası benim eski mahalle. Ben şurada Yeşilova'da burada oturuyordum.
Öyle mi? Ha, Yeşilova burası mı?
Yürü. Aynen şu sağ tarafımız Yeşilova. İlk başta Mercedes servisinin yanında garajın alt tarafında oturuyordum. Ondan sonra şu caminin oraya taşınmıştım. Yani ben eğer şey yapmamış olsaydım işte ilk başta 8-6 sabit çalışıyordum. Ondan sonra evet.
Buradan mı çıkıyoruz? Lafını unutma. Tamam.
Ondan sonra sabit 8-6 çalışıyorum diye şeydi. Sıkıntıydı benim için. Sabah bindiğim durakla akşam indiğim durak çok alakasız yerdeydi. Yani sabah işte A noktasından biniyorum ama evime çok yakındı. Akşam servisin geçtiği güzergah <coughs> evime çok uzaktı. Ya dolmuş kullanamıyorum. Araç kullanamıyorum çünkü neden? Aracımla hani durağa kadar gitsem sabah bindiğim yer farklı.
Evet.
Abi kafayı yiyordum ya. En son dedim ki yok böyle olmuyor. Ben dedim taşınacağım. Aliağa'ya öyle taşınmıştım ben.
Ha,
Ama vardiyaya geçeceğim bilmiş olsaydım hani atıyorum 5-6 ay sonra vardiyaya geçeceğimi ben buradan taşınmazdım. Çünkü burası baya baya gelişti. Bak mesela ben otururken bu evlerin hiçbirisi yoktu. Abi sola çıkıyoruz.
ha.
Araca dikkat.
Dikkat, araba geliyor.
Gördüm. Gördüm.
Sinyal vermedi.
Abi bu yol
Biz geç kaldık.
nereye gidiyordu ya?
Aa, dur dur dur. Çabuk.
Abi gel artık, gel gel. İleriden şey yaparız, gel. Vallahi bu
Biz aşağı mı inecektik?
Ha yok yok buradan gideceğiz ya, tamam doğru gel. Gel bu yol garajı geçtikten sonra şey yapıyor, tamam.
Bak bak bak, soldakilere bak.
Bak görüyor musun yavşu?
Geri zekalı ya.
Bak direkt
Hay bu arabaya yol verecek diye senin önünü kırdı. Bak şimdi bak.
aynen öyle, hiç bak bunlar tartışıyor mu, ne yapıyorlar?
Bak tartışıyorlar, tartışıyorlar.
Ya tartışıyorlar.
Çek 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 çek. Videonu çekiyor değil mi?
Çekiyorum abi, çekiyorum.
İkisinin plakasını da gönder abicim.
Evet. Bunlar ya muhabbet ediyorlar ya tartışıyorlar.
Hayır hayır, tartışıyorlar.
Ha. El kol hareketi de yapıyorlar birbirlerine.
Bak.
Ya tartışmıyor da olabilirler.
Yo, arkadan selektör çakıp geliyordu. Öndeki el hareketi yaptı ona. Bilmiyorum sen gördün mü onu da.
Yo, arkadan aynadan tam şey yapamadım. Göremedim de.
Bu niye sinyal çakıyor? Ya geçen bir video düştü önüme, gördün mü? Adam yol kavgasında adamı ezdi, altına aldı.
Aa, görmedim abi.
Çıkıyoruz mu buradan?
Çıkıyoruz abi. Bak Altındağ yazıyor. Yani şu yolu nihayet açtılar ya. Ben acayip seviniyorum. Burası otogar kavşağı çok sıkışıyordu çünkü. Resmen kilit oluyordu burası. Zaten yaklaştık abi, az kaldı. 2.3 kilometremiz kaldı. Mesela benim en çok nefret ettiğim trafik noktalarından birisi bu Altındağ yoludur abi.
Bu eski sanayiye giden yer değil, yol değil mi bu?
Aynen aynen. Gıda çarşısına gidiyor şimdi bu yol.
Gıda çarşısına gidiyor değil mi?
Dümdüz.
Doğru.
Tekstilciler çarşısına da gidiyor. Önümüzde bayağı bir sarı veriyor yolu. Yoğunluk var diyor.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Ay, ay. Bakıyorum abi sürekli yani kırmızı ışık yanıyor. Yani kayıt altında şu anda.
Bakayım.
Bak.
Evet, yapıyor.
Evet. En baştan beri takipteyim yani. Kayıt yapıyor.
Ekran dokunca açılıyor mu?
Açılıyor açılıyor. Yukarı doğru kaydır.
Ekran kilidi aç diyor.
Yukarı doğru kaydırıyorsun ekranı.
Kameranı parmakladım.
<laughs> Onun da ücretini alacağım. Abi bundan sonra her şey ücretli. <laughs> Çok para kazanmamız lazım. Çok. Çok çalışmamız lazım. Ben emekli bir adamım ya. Benim hep böyle gezmem lazım. Benim hayatımı yaşamam lazım ama yaşayamıyorum. Çalışıyorum hala.
Şimdi bu tırın bu saatte bu şehirde ne işi var?
Bak. Bak senle bir gün tanışıyoruz. Yavaş lan. Sabah mesela hiçbir şey yok.
Bak kasksız hiçbir şey yok. Elektrik Küba elektrikli değil bu.
Görüyorsun abi. Evet. Bir de sağdan evet.
Zafer Akçay'a bir video sana.
Al sana Zafer Akçay Hoca. Zafer hocam duy beni.
Utandık mı? Utandık.
<laughs> Utandık. Ama şey yani hani çok da utanılacak bir şey değildi. Yani al al al.
Bak ışık yok, bir şey yok. Benim videoyu nasıl yaptı? Evet, yol benim diyor. Ben diyor geçerim diyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne güzel yapmış onu.
Evet, buralar bayağı kalabalık.
Evet.
Yaya geçitleri.
Tam oh, tam Zafer Hocalık ya.
Yayalar mayalar.
Bakıyorum abi gelen bütün motorlar kask yok.
İşte
Hiçbir şey yok.
burada kask takma mecburiyeti yok galiba bu bölgede.
Yok yok galiba evet. Skuterlara falan şey galiba. Serbest galiba. Şey yapalım ya. Gönderelim Zafer Hoca'ya. Bak.
Baksana hiç kimse takmıyor harbiden ha.
Abi bu ne ya? Hakikaten ya. Abi utandık mı? Utandık ya. Vallahi o iyiymiş burası ya.
Var ya burayı, evet bu videoyu kesin gönder Zafer Hoca'ya.
Kesinlikle.
Kaç tane motor gördük kasksız ya.
Oho.
Baksana bir sürü.
Abi gelen <laughs>
Allah Allah.
bizde anormallik var galiba.
Bilmiyorum.
Bizde anormallik var. Kesinlikle abi. Çünkü baksana abi şu sağ taraf falan bak motorlar çıkıyor şu anda. Artçısıyla falan hep beraber şey yani.
Bak ters yoldan gidiyor işte.
Aa, helal olsun çocuğa. Bak kask takmış.
Bak bir tane daha geliyor. Soluna geçti.
Oh, oh. Al bir tane daha.
Baksana bunda hiçbirinde kas yok ya.
Yok yok oy burada da bir tane daha.
Allah Allah. Yok burada bir şeylik var abi.
Abi demek ki burada şey kask takmak yasak galiba.
Bilmem ki.
1,5 kilometre biz kaldı. Al bir tane daha.
Hadi o elektrikli.
Abi neyse ne. Elektrikli de şu. Al bir tane daha. Oh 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 oh. Zafer hocam sana malzeme çıktı çok. <laughs> Ama hocam biz ne yapalım şimdi? Bak bir tane daha. Bak bir tane daha. Hocam biz de çıkaralım. Ne diyorsunuz Zafer hocam?
Yok olmaz.
<laughs>
Biz çıkartmayalım. Olmaz. Biz takalım.
Bu adamın suçu ne?
Kurallara uyalım.
Bu kadar giyinmiş.
Değil mi? Pantolon hariç.
<laughs> Onu karıştırma. Karıştırma abi orayı.
Yani cıbıldık değiliz yani.
Yani.
Eldivenimiz var, kaskımız var. Bak çıkmaya çalışıyor 48 plaka.
Evet.
Sabırsız. Aa, Onur Avcı'nın dükkanı burada mıymış lan?
Onur Avcı.
Benim arkadaş berber.
Aa bak bu.
Folkart'ı açtı şimdi ikinci dükkanı da.
Wow, Folkart açtı. Birisi de burada diyorsun.
İlk dükkanı burası. Onların MT-10 vardı, SP.
Dünkü gelen çocukta da R25 varmış. Mesela o arkadaş da şey söylüyor. Abi diyor yani diyor siz diyor enduroculara hayranım diyor. Neden dedim. Abi diyor tam takım diyor yaz kış giyiniyorsunuz diyor. Hiç diyor eksik yapmıyorsunuz bunları diyor. Ben mesela diyor kaskı bile zorla takıyorum diyor. Yani şort diyor.
Evet, sür abi, sür abi. Arkamızda araba sıkıştırıyor.
Şort, Tişört.
Hangi R25 ya dünkü çocuk?
Şey ya, benim kamerayı almaya gelen.
He, çocuk çok diyorsun, ben de bir sürüşe aklım gidiyor Bursa'ya.
Ha yok yok. Onun ismi de Ömer'miş. Turgutlu tarafına gidersek o taraflara şey yapacağım. Uğrarız yanına, bir çayını içeriz.
R25'le mi paket atıyormuş?
Yok, o paket değil. O şeyi yanında gelen arkadaşı.
He, anladım.
Paket atacak çocuk, o da Turgutlu'daymış. Yani Turgutlu'da çalışıyormuş yani çalışacakmış. Aslen Salihli'de oturuyormuş da.
He.
O taraflara yolumuz düşerse bir çaylarını içeriz.
Turgutlu zaten önden geçiyoruz eğer Afyon taraflarına gittiğimizde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İç Anadolu'ya gittiğimizde önden geçiyoruz.
Abi biraz sonra sağa döneceğiz artık. Şurada ileride arada. Abi şu yol ortasındaki demire dikkat et.
Ay, nefret ediyorum bunlardan ya.
Şöyle kontrollü geç yani. Zafer hocam ondan sonra çok uyarıyor bizi.
Çok kayıyor.
Evet.
Dikkat etmezsen. Bir de kalkık oluyor bazen.
Evet abi. Bu aradan gir içeriye diyor. Ama nasıl araysa burası. Şimdi o şuradan ileriden sola döneceğiz. Şimdi buradan sola dönüyoruz kontrollü bir şekilde. Evet. Şimdi de sağa döneceğiz. Sağa döndüğümüz zaman ehli soğutma. SRG metal. Abi hedefiniz burada diyor.
Dükkan nerede? Şurası olabilir mi?
Modern enerji şey. Şimdi arayacağız arkadaşı. Şurası da olabilir ha. O önünde motorlar var.
Orada motorlar var bak.
Gel bakalım. Kardeşim kolay gelsin. Geldin mi sen? Heh, şu motorların olduğu yer. Ha tamam. Kapat kardeşim, tamam. Eyvallah. Selamun aleyküm. Ay.
Nasıl
Evet. Evet sevgili dostlar. Saatimiz şu anda 7:20. Akşam 19:20. Şu anda Faruk kardeşimizin mekanına geldik. Mekanımız Motor Pro. İzmir'de Tekstilciler Çarşısı'nın hemen alt tarafında yeri. Şu anda burada bakım ve kontrol için şurada bir Afrika Twin'imiz daha var.
Şurada Süper TNR'miz var. Ve şöyle dönüyorum. Arkadaşlar yine bir müşterinin, bizim Afrikaların babası. Evet. Afrikaların babası. Şöyle göstereyim. Kilometreye bakın. 78 bin. Nasıl makine? Şimdi bunlar da yeni papuçlarımız. Yine Faruk kardeşimizin, bu işte uzman olan Faruk kardeşimizin önerisiyle yine üzerindeki lastiklerin aynısını Scorpion Trail 2'leri bağlıyoruz. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Faruk kardeşimiz bu konuda özellikle Afrika konusunda uzman. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Güler yüzlü, anlayışlı, çok saygılı bir arkadaş.
Gıcır gıcır pabuçlarım takılıyor. Hadi bakalım.
Evet Yücel abi.
Lastikler parlıyor. Şimdi bunun rodajı var bir de senin.
Evet kardeşim, rodajla ilgili bize söylemek istediğin
Ya bir 100-200 kilometre abi daha değil, eski lastik varmışçasına hani frende, virajda kontrollü bir şekilde o nemini attıktan sonra zaten onu hissettiriyor da sana.
kontrollü bir şekilde.
Diyor ki ben tamamım artık yani.
Hı hı. Bu bir de daha önce bir videoda görmüştüm. Özellikle sıfır lastik taktığın zaman üzerinde bir katman, bir tabaka gibi mum,
Mum.
Ha işte.
ondan dolayı değil mi?
Ondan dolayı.
Onu zaten.
Aynen, onu atması için.
Onu atmak mevzu. O şu kayganlık hissinin gitmesi diyelim.
Evet. Evet.
Ondan sonra zaten devam.
Evet Yücel abi. Duydun.
Bize de gelecek bu sıra. Bizim lastikler de gidiyor. Gitti daha 17
Ya hazır gelmişken vardır. Senin pabuçları da değiştirelim.
18 bin kilometre gördük.
Sen bak hazır şey yapmışken bir bak görsün.
Bir baksın yani.
Hı hı. Ne durumda, en azından bir şey yaparsın. Bilgi sahibi olursun.
Ben de bunlardan taktıracağım ya.
Abi biz bak biz ya tamam
Araziye gir yani.
Araziye girmiyorsan abi hiç anlamı yok.
Afrika
Araziye giriyoruz yani, orman yolu gibi bir şey öyle düşün yani.
ya
Yani onda da gerek yok zaten.
ya.
Veya işte ayda yılda bir araziye girmek için dişli lastik şey mantıklı değil. Ha görüntüsü güzel mi oluyor? Evet, çok güzel oluyor. Enduro makineye dişli lastik yakışıyor. O ayrı bir mevzu ama tabii de şey var. Yani kullanım.
İç lastikler, şamiraller iyi durumda galiba.
İyi durumda abi. Hiçbir paslanma şey yok. Sivopitlerinde kumlanmamış. Gayet güzel duruyor.
Abi süper.
O yüzden bunlarla devam edeceğiz.
İşte benim korkum yolda bu patladı mı? Bunun değişimi yolda nasıl yapacaksın?
Yapmayacaksın abi. Ben bile kendiminkini bile değişmiyorum.
Yapmayacaksın.
Atıyorum çekiciye getiriyorum açıkçası.
İşte bir yerlerde o çekiciyi bulmak şehir etrafında olsa eyvallah da.
Yolda onunla uğraşılma olmuyor. Yok, aklına getirmeyeceksin olmayacak abi.
Aynen getirmiyorum zaten. <laughs>
Ben hiç getirmiyorum.
Ben hiç getirmiyorum yani.
<laughs>
Dubleks lastikle gidiyormuşum gibi şey yapıyorum yani.